Akne gerçekten birinin öz saygısını ciddi şekilde etkileyebilir. Ortaokul ve lise dönemlerinde ciddi şekilde akne sorunu yaşadım ve bu özgüvenimi fazlasıyla etkiledi. O zamanlar bilmiş olmayı dilediğim, akneden kurtulmayı çok daha kolaylaştıran bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer mekanizmayı anlarsanız, akneye neden olan tüm etkenler arasında özellikle bir vitamin eksikliğinin çok önemli olduğunu fark edersiniz. Ama önce size bu mekanizmayı anlatmak istiyorum. Akne nedir? Aslında aynı anda birden fazla durumun bir araya gelmesiyle oluşan bir durumdur. Vücudunuzda bir bez vardır, yağ bezi. Buna sebaceous gland denir. Bu bez yağ üretir ve bu yağa sebum denir. Genellikle bu yağ bezinin iltihaplanması söz konusudur. Bez büyür ve aşırı miktarda yağ üretmeye başlar. Bu yüzden cildiniz genellikle yağlı olur. Ayrıca genellikle bağışıklık sistemini etkileyerek daha fazla iltihaba yol açan bir bakteri de devreye girer. İşte sivilcenin üzerindeki kızarıklığı oluşturan şey budur. Ayrıca bu sürece siyah nokta veya beyaz nokta gibi oluşumlar da eşlik edebilir. Bunlar dokusal yapının bir parçasıdır. Genellikle akneyi tetikleyen şey hormonal değişimlerdir. Mesela ergenlik döneminde aniden artan androjen hormonları gibi. Ayrıca kadınlarda polikistik over sendromu gibi durumlarda da androjen artışına bağlı olarak akne görülebilir. Akne üzerine daha önce pek çok video yaptım ve bu duruma etki eden farklı unsurlardan bahsettim. Bilmeniz gereken önemli bir diğer şey de insülin seviyelerinin yüksek olmasıdır. Çünkü genellikle fazla karbonhidrat tüketiliyor. Yüksek karbonhidrat, yüksek insülin seviyelerine neden olur ve bu da androjen seviyelerini artırır. Yani birinci sırada yüksek karbonhidratlı diyet var. Ama işin içinde başka bir şey daha var. Yemek yeme sıklığı da insülini tetikler. Yani günde kaç kez yediğiniz de önemlidir. Buna atıştırmalık yeme alışkanlığı denir. Fazla atıştırmalık ve karbonhidratın birleşimi akne için oldukça zararlıdır. Bu yüzden akneden kurtulmak istiyorsanız kesinlikle düşük karbonhidratlı bir diyete geçmelisiniz. Ayrıca aralıklı oruç uygulamalısınız. Yani atıştırmalıkları tamamen bırakmalısınız. Bu büyük bir fark yaratır ve kesinlikle buna değer. Ve bunu yaparken açlık hissetmezsiniz. Çünkü artık enerji kaynağı olarak yağı kullanmaya başlarsınız ve bir sonraki öğüne bağımlı olmazsınız. Bu şekilde uzun süre yemek yemeden durabilirsiniz. Sadece oruç tutmanız bile cildiniz için pek çok fayda sağlar. Genç görünümlü bir cilt, yaşlanma karşıtı etkiler. Gerçi eğer gençseniz bu kısım çok da ilginizi çekmeyebilir.
Ama akne ile ilişkili en önemli şey şu tek bir vitaminin eksikliğidir. Bu vitamin D vitaminidir. Şimdi D vitamininin bu durumla nasıl ilişkili olduğuna bakalım. Öncelikle D vitamini akne ile ilişkili olan o bahsettiğim bakteriyi düzenler. Onu düzenler ve baskılar. D vitamini eksik olduğunda bu mikrobu kontrol etme yetiniz de olmaz. Bu nedenle D vitamini ciltle ilgili olarak oldukça güçlü bir antibakteriyeldir. İkinci olarak, yeterli D vitamini aldığınızda o yağ salgısından daha az olur. Sebum üretimi azalır, o yağ bezesinin iltihaplanması, şişmesi ve büyümesi durur, hatta küçülmeye başlar. Yağ bezesini oluşturan hücrelerde D3 vitamininden büyük ölçüde etkilenir. Ayrıca polikistik over sendromuna sahip olan kadınlarda genellikle D vitamini eksikliği de görülür. Bu nedenle D vitamini androjen hormonlarını düzenlemenize de yardımcı olur. Bazı insanlar yeterli D vitamini aldıklarını düşünebilir. Oysa halkın büyük çoğunluğu, özellikle de ergenler, D vitamini eksikliği yaşamaktadır. D vitaminini yalnızca beslenmeyle almak neredeyse imkansızdır. Evet, onu güneşten almanız gerekir ve birçok insan yeterince güneşe maruz kalmaz. D vitaminini engelleyen başka faktörler de vardır. Şeker oranı yüksek bir karbonhidrat diyeti, D vitamini seviyelerinizi de düşürür. İşte bu yüzden diyabet hastalarında genellikle D vitamini eksikliği görülür. Bu bir faktör. Ayrıca obezite de bir diğer faktördür. Vücudunuzda ne kadar fazla yağ varsa D vitamini seviyeniz o kadar düşük olur. Bağırsak problemleriniz varsa D vitamini seviyeniz düşük olacaktır. Cilt tonunuz koyuysa güneş ışığını D vitaminine dönüştürmek daha zor olacaktır. Yani D vitamini eksikliğine neden olan birçok faktör vardır. Ve yüksek dozda D vitamini almak sivilcelerinizden tamamen kurtulmanız için gereken şey olabilir. Birinci olarak her gün yaklaşık 20.000 IU D3 vitamini almanızı öneririm. İkinci olarak düşük karbonhidratlı bir diyete girmenizi şiddetle tavsiye ederim. Tükettiğiniz şeker ya da kana karıştığında şekere dönüşen rafine karbonhidratlar akneye neden olan bakterileri besler. Bu yüzden düşük karbonhidrat tüketmeliyiz. Üçüncü olarak atıştırmalıkları kesmek ve aralıklı oruç uygulamaktır. En azından günde 3 öğünle başlayın ama atıştırmalık yok. Sadece öğünlerinizi biraz daha büyük yapın ve zamanla kahvaltıyı atlayın. Sonrasında günde 2 öğüne geçersiniz. Bu değişiklik bile tek başına insülin seviyenizi ciddi ölçüde azaltır ve androjenleriniz daha iyi çalışır ve bu cilt sorunlarınızı doğrudan çözebilir. Dördüncü olarak cildinizin sadece kirli olduğunu düşünerek onu ovmayı bırakmalısınız. Ya da gözenekler kirli diye düşünüyorsunuz ve ovmanız gerektiğini sanıyorsunuzdur. Ben de eskiden öyle yapardım. Bu tam bir delilikti. Her sabah cildimi sabunla ovup temizlerdim, üzerine de türlü ilaçlar kullanırdım. Ama bu hiçbir işe yaramazdı. Hatta her seferinde daha da kötüleştirdi çünkü ben aslında kötü bakterilere karşı savunma yapan iyi bakterileri temizliyordum.
Bir de üstüne var olan iltihabı daha da tahriş ediyordum. Yani cildinizi aşırı sterilize eder ya da fazla sert ovalarsanız ona büyük zarar verirsiniz. Ayrıca D vitamini içeren besinler tüketmeye başlamanız gerekir. Mesela morina balığı karaciğeri yağı. Bu gerçekten iyi bir kaynaktır. Bu yağı sevmemin sebebi sadece D vitamini içermesi değil, aynı zamanda sivilceler için önemli bir başka vitamin olan A vitaminini de içermesidir. İşte bu yüzden A vitamininin sentetik bir türevi olan Accutane geçmişte sivilceler için kullanılmıştır. Tabii ki intihar riski ve karaciğer yetmezliği gibi ufak tefek yan etkileri olabilir ama onun dışında gayet sorunsuz. Somon ve pisi balığı gibi yağlı balıklar iyi miktarda D vitamini almak için harikadır. Şimdi soru şu, eğer artık karbonhidrat yemeyecekseniz ne yiyeceksiniz? Bu konuda bilgi almak için şuraya bıraktığım videoya göz atabilirsiniz.